Evet, bence Atakan Özyurt gerçekten Kadir Mısırlıoğlu fanı olacak kadar bir insan. Şahsi, <laughs> şahsi düşüncem. Çünkü bunu neye dayanarak söylüyorum? Vakti zamanında kafalar A K P'den yirmi tane viral aldı bak. Benim Twitter zamanında ilk ifşaladığım insan gruplarından birisidir. TÜGVA ziyaretlerinden tutun, e, bakanların, AK, AK Partili bakanların reklamlarına kadar, tamam mı? Yani hani bak onların reklamlarına kadar hepsi var baba adamlarda yani. Hani bir tane yaparsın bırakırsın değil. Hepsi var, anladın mı? Yani TÜGVA'ya gidiyorlar, TÜGVA'nın reklamını yapıyorlar. Bütün TÜGVA konuşmalarına katılıyorlar. TÜGVA'nın da ne kadar iğrenç bir yer olduğunu hani size elli kere anlatmama gerek yok. Zaten biliyorsunuzdur yani hani. Ondan sonra e, işte Süleyman Soylu'yla reklam yapıyorlar. Hamza Dağ'la reklam yapıyorlar. O neydi o mecliste şişman adam, onunla reklam yapıyorlar falan yani. Onlar ayrıyeten. Ondan sonra bunların Afganistan viralleri var, Pakistan viralleri var. Tam da böyle hani sığınmacı karşıtlığının yükselişe geçtiği dönemde gidip de yaptıkları şeyler var. Onlar ayrı dert. Yani artık yani bazı şeyleri tam yani arkadaş olabilirsiniz ama bazı şeyleri de aklamaya çalışmaya ne kadar gerek var? Bilemiyorum. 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 O konuda ben bilemiyorum. Anlayamıyorum. Bana ters geliyor açıkçası yani. Milletvekiliyle iş yapmak suç mu? Evet abicim, benim kendi görüşüme göre AK Partili bir milletvekiliyle iş yapmak suç. Bu benim kendi şahsi Arda Yaramaz'ın, muhalif bir adamın görüşüdür. Tamam mı? AK Parti virali yapıyorsan benim için sen benim kendi nezdimde ilk insana göre suç işliyorsun güzel kardeşim. Tamam. Ben yani yan yana gelmem böyle bir adamla yan, yan yana gelmem. Hele hele yani böyle böyle birileriyle. O yüzden bilemiyorum yani. Ataberk abinin bu görüşleri ben bilmiyorum neye dayanarak bunları söyleyecek, merak ediyorum.